Kıymetli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. El İşi kanalıma. Bugün e, yapacağım tülbentim desenli. Desenli bir tülbent. E, Reyyan ipek. Güllü güllü desenleri de çok güzel renkleri. Şöyle e, pembemiz var. Açık pembe, koyu pembe. Şöyle. E, şu kenarını da böyle kremle yapacağım bunun kendi renginden. Şöyle şu sarısı var. Sarı çiçeğimiz e, şöyle sarı renk de var burada. Buna da şunu böyle bunu ayarladım. Şimdi e, bu iplerimle yapacağım. Şöyle şu yeşilim de var. Böyle şu kahverengi e, şöyle koyusuna da şu olur. Bu şekilde bunlar da böyle. Şimdi iki, dört, altı, yedi tane rengim oldu. Evet kardeşlerim, başlayalım şimdi yapmaya. Herkese kolay gelsin. Şöyle sinek kanadından kayalar yapacağız. Böyle üç tane yaptım ben kenardan. Bir de şurada zürafayı da on tane zürafa yaptım. Şimdi buradan kaya yapmaya başlayacağım. Bu ipim biten ip. Bunu aldım geri. Bu da ekleyeceğim ip. Yeni ipim. Şöyle buraya düğümümü yaptım. Şöyle çekiyorum, düzeltiyorum. Buraya kirpik yapacağım. İki tane. Bugün Aralığın yirmi biri. Hava o kadar güzel ki cam açık oturuyorum evde. Aralık yirmi bir iki bin yirmi üç. Hava yaz gibi, dışarıda çocuklar top oynuyor. Şöyle iki tane kirpiğimi yaptım. Yan, e, yandaki zürafama geldim. İkinci zürafama şöyle Kestim ipimin. Şöyle geri dönüyorum. Ee, bir buraya zürafa yaptım. İkinci iki zürafam olmuş oldu. Buradan geri döndüm zürafamın içine. Bir düğüm attım. Şimdi buradaki kirpiğimin bir tanesinin tepesine düğüm atıyorum şöyle. Buraya iki tane kirpik yapacağım. Şöyle. Şöyle iki tane kirpiğimi yaptım. Buraya aşağı zürafanın içine düğüm yapıyorum. Buraya geldim. Buraya da bir tane kirpik yapıyorum şimdi. Şöyle. Şöyle. Tekrar aşağıdaki zürafanın içine düğümümü yaptım. Şöyle. Bu şekilde oldu. Buradan buraya zürafaya bir zürafa, ikinci zürafaya iki zürafam oldu şimdi. Burada bu zürafamın içine geri dönüyorum. Burada. Buradaki kirpiğimin tepesine geldim. Buradan yukarıki kirpiğimin birine buraya düğüm attım. Şöyle. Şimdi buraya iki tane buraya yapıyorum kirpik. Şöyle bir kirpik daha yapıyorum yanına. Şöyle bu şekilde aşağıya geldim. Buraya düğümümü yaptım. Şimdi buraya bir kirpik yapıyorum. Şöyle tekrar aşağı geldim. Buraya da bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde kayamızı yaptık.
Şimdi aşağıdaki zürafamın içine geldim. Buraya. Buradan zürafalarımı üzerine takip ederek gidiyorum. Şöyle bir, iki, üç tane zürafam oldu. Böyle üçüncünün içine geri döndüm. Buraya iki tane kirpik yapıyorum buraya. Yeniden bir kaya başlıyoruz. Şöyle böyle buradan yanındaki zürafaya bir düğüm, hemen yanındakine bir düğüm, şöyle geri döndüm. Buraya bir düğüm. Şimdi kirpiğimin birinin tepesine düğümü atıyorum. Bir de böyle şey olmasa, düğüm at, düğüm olmasa kendiliğinden bunlar şöyle. Buraya iki tane kirpik yapıyorum. Şöyle bir kirpik daha. Şöyle aşağıya başladığım yere döndüm buraya. Buraya da bir kirpik yapıyorum. Şöyle çektirdim. Buradan şimdi zürafa, iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, iki zürafa yaptım. Geri döndüm. Zürafamın içine düğüm attım. Kirpiğimin içine düğüm attım. Bu iki kirpiğimin tekinin içine düğüm attım. Şöyle yukarı geldim. Şimdi buraya çift kirpik yapıyoruz.
Şöyle hemen yanına bir kirpik daha, böyle aşağı iniyorum şu kirpiğimin içine. Buraya düğüm atıyorum. Şöyle buraya da bir kirpik. Böyle tekrar aşağı indim. Şöyle buraya da bir kirpik. Şöyle yan yana iki kaya yaptım. Bir tane daha yapacağız şöyle. Üç tane kaya yan yana. Üç kaya bir çiçek olacak. Böyle şimdi buradan bir, iki, üç, üç tane yaptıktan sonra buradan başlıyoruz şimdi böyle. Şöyle yan yana kayalar. Bu arasında da on tane e, şey. Şöyle şuradan e, ipimi taktım. Yeşil ipimi oradan şuraya, bu zürafadan bu zürafaya, şu ipimi de arada düğüm attım. Buraya bir böyle büyükçe bir tane çiçek dalı yapmaya yer yaptım. Bunun içine şimdi şöyle geri döndüm. Küçük bir kirpik yapıyorum bunun içine. İçine düğüm. Aynı yere bir kirpik daha. Şöyle böyle iki, üçüncüsü bir kirpik daha. Şöyle içine şöyle bir, iki, üç tane üst üste oldu böyle. Buraya da kirpik yapıyorum. Şöyle büyük de değil, küçük de değil, şu, şu boyda böyle.
Şöyle. Şimdi aşağıdaki boşluğa bir düğüm, geri geldim. Tekrar aşağıdaki, bir aşağıdaki. Şimdi yeni başladığım yere, buraya. Buraya geldim. Dalımın birini yaptım. Keseyim şöyle. Bir tane dal yaptım. Hemen yanına küçük bir tane kirpik. Aynı daldan bir tane daha yapacağım buraya. Şöyle içine bir kirpik, üzerine düğüm, şöyle bir kirpik daha yapıyorum buraya. Şöyle üzerine düğüm, üç tane üst üste oldu. Buraya aynı şöyle bir tane kirpik yapıyoruz. Çok fazla büyük de değil, küçük de değil. Şöyle şu şekilde kirpiğimi yaptım. Buradan aşağıki boşluğa bir tane düğüm, bir aşağısına bir düğüm, her boşluğa bir düğüm atarak iniyorum aşağıya. Şöyle başladığım yere geri döndüm. Şöyle iki tane dal yaptım. Şu zürafamın içine de şöyle yapıyorum. Sıkıştırdım, keseyim ipimi. Şöyle iki tane dalımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle ben bunu aynı rengi turuncu buldum. Ondan yapıyor, yapıyorum şimdi. Turuncudan. Şöyle ilk dalımın içine düğüm yapıyorum. Şöyle. Buraya üç tane kirpik yapacağım küçük küçük. Şöyle. Bir, iki, üç. Şöyle üç tane kirpiğimi yaptım.
Şöyle ilk başa baştaki kirpiğimin içine düğüm yapıyorum. Aynı yere bir kez daha küçücük kirpik yapıyorum buraya. Zürafa, kirpik, her neyse böyle. Şöyle yanındaki kirpiğime düğüm yapıyorum. Ortadaki kirpik düğümü. Bu da son kirpiğime düğüm. Şöyle buraya bir kez daha düğüm. Şöyle dört tane zürafam oldu. Başa geliyorum tekrardan. Aynı yere bir kez daha düğüm yapıyorum. Şöyle minicik kirpik, küçük kirpik, yanındaki zürafaları takip ediyorum. Şimdi bunların içine, her birinin içine birer tane düğüm. Şöyle, şöyle. Bu sonuncu ya da çift aynen. Baştakilere, sondakilere artıracağımız zaman böyle çift yapıyoruz. iki, dört, beş tane oldu şimdi. Tekrar başa geliyorum. Şuraya baştaki kirpiğime düğümümü attım. Buraya bir kez daha düğüm atıyorum. Şöyle aşağıdaki zürafaları takip ediyorum şimdi. üç, dört, beş. Buraya bir kez daha yapıyorum. beş, altı tane. altı tane zürafam oldu. Şimdi iki, dört, altı. Şöyle yaprağımızın birini yaptık. Şöyle aşağıya iniyorum buraya. Şöyle bu şekilde. Şimdi buraya uzunca kirpik yapacağız. iki tane. Şöyle.
Böyle yanına bir tane daha, böyle şöyle üç tane şimdi kirpik yapıyorum. Şu yaptığım yapraktan bir tane daha buraya yapacağım. Şöyle üç tane kirpik, başa geldim. Buraya çift düğüm, böyle çoğalttım bir tane. Altındaki kirpiğime, ortadaki yani ortadaki kirpik ve sondaki kirpik. Bu sondaki kirpiğe de çift batıyorum. Şöyle şurası, şöyle iki dört tane oldu. Bunu şimdi altıya kadar bu şekilde yapacağız. Şöyle buradan bunu buraya şöyle şöyle böyle böyle aynı şekilde buraya da bir yaprak yapacağız. Evet, şöyle öbürküsünü de yaptım ben şimdi. Bu açık sarıdan buraya tohum yapacağız şöyle bu koyunun içine. Şöyle iki düğüm, şöyle üç düğüm, şöyle yan yana yan yana üç tane düğüm attım. Yanına yanındaki kirpiğime geçtim. Ona da aynı şekilde bir, iki, üç tane düğüm yaptım. Şimdi bunları kesiyorum. Şöyle, şöyle. Şimdi buna da koyusundan yapacağım.
Şöyle açığına koyu, koyusuna açık. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. Şöyle üç kaya bir çiçek, böyle devam edeceğiz. Şu, bu şurada açık pembe, koyu pembeden yaptım. Şöyle çok böyle çok güzel bir model oldu gerçekten. Beğenerek yapacaksınız, gösterişli. Böyle bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.